Dünya Sağlık Örgütü 2021 yılı sonuna dek 2 milyar doz aşının eşit bir şekilde üretilmesini ve dağıtılmasını sağlamak amacıyla Covid-19 aşıları küresel erişim programı kurdu. Türkiye bu programa üye olmayan 5 ülkeden biri oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Murat Emir, Türkiye'nin bu programa katılmamasının nedeni olarak eski Hazine ve Maliye Bakanı olan Berat Albayrak'a işaret etti. Murat Emir, Berat Albayrak'ın zamanında kaynak ayrılmasına karşı çıktığı için COVAX'a dahil olmadığımız yönünde iddialar var. Bunlar doğru olabilir dedi. Programa katılmayan 5 ülkeden birinin Türkiye olduğunu ifade eden Emir, konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı'ndan bir açıklama gelmemesini eleştirdi. Cumhuriyet Halk Partili Emir, adil bir şekilde dağıtımın yapılması için kurulan programa katılmayan Türkiye'nin sadece 3 milyon doz koronavirüs aşısı getirebildiğini belirterek Türkiye'nin aşı bulma yarışında geç kaldığını ve maalesef insanlarımızın bu süreçte aşısız kalma riskiyle karşı karşıya düşersek Türkiye'nin COVAX'a dahil olması beklenirdi dedi.